Kürsüde olmuyor. Onun yerine birinci başkan vekili meclise başkanlık ediyor. Ben birinci başkan vekilimiz Şerafettin Engüdar'ı buraya davet ediyorum.
Farklı alanlara yöneldik. Büyükşehir'in kapsadığı alanlar var. Bandırma Belediye'mizin kapsadığı alanlar var. Çalışmalar buna göre yönlendirildi. Biz belediye olarak seçimlerden önce verdiğimiz sözlere istinaden yapmamız gereken projeleri başlattık. Gerekli çalışmaları yaptık. Hala devam ediyoruz. Bu bir yıl içerisinde tamamlamış olduklarımızı Sayın Başkanımız faaliyet raporlarında anlatacak. Bandırma yüz ölçümü olarak 10 kat büyüdü. Köylerimiz kırsal mahalle oldular. Burada belediyemizin yaptığı görevler var. Büyükşehir'in yaptığı görevler var. Artık buna alışacağız. Bandırma Belediyesi'nin sorumluluk alanı, Büyükşehir'in sorumluluk alanı olarak iki ayrı etaplandırmada ayrılacak artık hizmetler. Biz belediyemiz olarak yaptığımız hizmetler için Sayın Başkanımıza sunumunu yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kentimizin çok daha çağdaş bir kimliğe kavuşması için önemli kararlara imza atıldı. Bu kutsal çatı altında özgürce bütün düşünceler dile getirildi. Zaman zaman heyecanlı, stresli tartışmalara şahit olduk. Ama hepimizin ortak kaygısı Bandırma'nın ve halkımızın çıkarlarıydı. Bütün çabamız halkımızın bize verdiği görevi en iyi biçimde yerine getirerek elimizde taşıdığımız hizmet bayrağını en yukarılara çıkarmak içindi. İktidarıyla, muhalefetiyle bütün belediye meclis üyesi arkadaşlarımın da aynı bilinçle görev yaptığına inanıyorum. Geçen bir yıllık süreyle ilgili olarak her meclis üyesi arkadaşım kendi çapında bir değerlendirme mutlaka yapacaktır. Doğruları, eksikleri ve ortaya konan başarılı sonuçlarıyla geçen bir yılın muhasebesinin yapılması önümüzdeki dönemlere ışık tutacaktır. Bandırma'da 2014 yılı yerel seçimleri sonrasında yeni bir dönem başladı.
Balıkesir'in büyükşehir statüsüne alınması sonrası bazı belediyecilik hizmetleri Büyükşehir Belediyesi'ne geçti. Büyük bir yenilik olarak topluma sunulan ve kentlerin gelişiminde yeni bir çığır açacağı iddia edilen Büyükşehir uygulamasının sonuçlarını önümüzdeki dönemde de daha net görmeye devam edeceğiz. Ama Bandırma açısından bakıldığında ne yazık ki bugüne kadar iyimser bir tabloyla karşılaşmak mümkün olmadı. İddia edilenlerin aksine büyükşehir düzenlemesi sonrası Bandırma çok şeyler kaybetti. Kazanılan hiçbir şey bugüne kadar ben şahit olmadım. Aradan bir yıl geçti. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin hizmet alanı içinde Merkez Kalesi ve 6 Eylül'den sonra en yoğun nüfusun yaşandığı 145 bin kişilik kente bir tek yatırım yapılmadı. Bırakın yeni yatırım yapmayı, ne yazık ki Büyükşehir Belediyesi'ne devredilen hizmetlerde bile halkımız çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kaldı. Biz büyükşehir uygulamalarından sadece Bandırma'nın kayıpları için rahatsızız. Evet, gelirlerimizde çok ciddi azalmalar yaşadık. Bu durum işimizi biraz daha zorlaştırdı. Ama tüm bu olumsuzlukları Bandırma sevdamız ve halkımıza verdiğimiz hizmet sözümüzle aşacağımıza inanıyoruz. Bu konuda da hiçbir kaygı taşımıyoruz. 2014 yılında ortaya konan başarılı hizmet tablosu bunun en açık kanıtıdır. Geçtiğimiz 5 yıl Bandırma'ya imzasını atan, insan odaklı, her türlü düşünceye saygılı, sadece kentin ve halkın çıkarlarını düşünen sosyal demokrat belediyecilik anlayışımız 2014 yılında yeni başarılarla halkımızın beğenisini kazanmaya devam ediyor. Değerli arkadaşlarım, Bandırmalıların 30 Mart yerel seçimlerinde büyük bir destekle yönetime seçtikleri çalışkan ekibimiz, belediye yönetimi, geleceğe dönük projeler, çağdaş kent kimliğini pekiştirici atılımlar, halkımızın beklentilerini karşılayacak hizmetler konusunda önemli başarılara imza atmıştır. Belediyeyi halkımız hep yanında hissetmiştir.
İnsana değer veren hizmet anlayışımızla tüm vatandaşlarımızı kucakladık, kucaklamaya devam ediyoruz. Bizden isteği olan herkesi dinlemeye, onları anlamaya çalışıyoruz ve gerekli yardımları yapıyoruz. Tüm olanakları zorlayarak bizden beklentilerini karşılamaya çalışıyoruz. Halkımız ile belediye arasında sağlıklı bir iletişim kurduk. Halkın belediyesi konumuna getirdiğimiz Bandırma Belediyesi'nin vatandaşlarımızın gözündeki prestijini arttırdık. Belediye hizmetlerinin en verimli biçimde halkımıza sunulması konusunda başarılı örnekler ortaya koyduk. Büyükşehir düzenlemesi sonrası mahalleye dönüştürülen kırsal bölgelerle birlikte 6500 hektardan 63.500 hektara yükselen Bandırma Belediyesi'nin hizmet ve sorumluluk alanında her yere hizmet götürme çabasında olduk. Bandırma Belediyesi'nin varlığını en uzak mahallelerimizde bile hissettirdik. Kent merkezinde de seçimlerde söz verdiğimiz yeni kapalı pazar yeri projesinin yapımına başladık. Günümüz çağdaş kent normlarına uygun özelliklerde tasarlanan yeni pazar yeri tamamlandığında Bandırma'nın yüz akı örnek bir proje olacaktır. Bu projemizi planlanan zamandan daha da önce hizmete alabilmek için çalışmalarımızı yoğun olarak sürdürüyoruz. Değerli Bandırmalılar, değerli meclis üyeleri, yine kent merkezinde son derece kötü bir durumda olan eski elektrik fabrikasının yeniden halkımızın kullanıma sunulması amacıyla başlattığımız restorasyon çalışmalarını da tamamladık. Orijinaline uygun bir biçimde yeniden ayağa kaldırılan bina görünümüyle göz kamaştırıyor. Çeşitli kültür ve sanat etkinliklerinin gerçekleştirilebileceği bir mekan olarak tasarlanan bu binanın iç düzenleme çalışmaları da devam ediyor. Geçen dönem başlattığımız kentin her yanına çağdaş özelliklerde çocuk parkları kazandırma çalışmalarımızla 2014 yılında önemli bir başarı yakaladık. Bir yıl içinde farklı mahallelerimizde 18 tanesi önceki dönemde başlayan ve 23'ü de bizim dönemimizde başlayan 41 adet yeni çocuk parkını hizmete açtık.
Kentimizde bulunan yolların bakımı konusunda da başarılarımızı sürdürdük. Bir yıl içinde 43.500 ton asfalt, 206.535 metrekarede beton parke yol kaplaması gerçekleştirdik. Kent merkezinin yanı sıra kırsal mahallelerimizde, Aksakal ve Edincik mahallelerimizde de asfalt ve parke çalışmalarını hızlı bir şekilde sürdürüyoruz. Kentimizin iki ana caddesi olan Ordu ve İnönü caddelerimizin bozulan asfalt kaplamalarını komple yenileyerek halkımızın daha sağlıklı ve temiz bir ulaşım olanağı sağladık. Her geçen gün büyüyen ilçemizin yeni gelişen kenar mahallelerinde yeni yollar oluşturularak halkımızın kullanımına sunduk. Kentimize yeni bağlanan kırsal mahallelerimizdeki temizlik ve çöp toplama çalışmalarının düzenli bir şekilde sürdürülmesi için gerekli çalışmaları yaptık. Belirli bir program içinde bu mahallemizin çöpleri alınmaya devam ediyor. Çöp toplama çalışmaları için 873 adet yeni çöp konteynerini bu mahallelerimize dağıttık. Evet, dün itibariyle herhalde dağıtım bitti. Tamamında muhtarlarımızın ve oradaki yetkililerimiz istediği miktarda konteynerleri dağıtmış olduk. İnsana yapılan yatırımların en önemlilerinden biri olarak gördüğümüz kültür ve sanat etkinlikleri konusunda Bandırma'yı örnek gösterilen bir kent haline getirdik. Yılın her döneminde tiyatrosu, sergisi, söyleşisi, şiir dinletileri, konserleriyle seçkin etkinlikleri halkımızla buluşturuyoruz. Belediyemizin kullanımına geçen Barış Manço Kültür Merkezi, kentimizde yapılan bu tür etkinlikler için yoğun biçimde kullanılmaya devam ediyor. Yıl içinde gerçekleştirilen bu etkinliklerin yanı sıra festival kapsamında kentimize getirilen çok özel sanatçı ve düşün insanları ile Ramazan ayı boyunca her akşam halkımızla buluşan özel programlarla halkımızdan büyük ve destek almaya devam ediyoruz. İnsanlarımızın iç dünyalarına dokunan bu tür programlar bundan sonra da artarak sürmeye devam edecektir. Değerli meclis üyeleri, çeşitli sosyal projeler, yardım ve destekler, engellilerimize yönelik çalışmalar, eğitim destek evimizde kucak açtığımız minik yavrularımız, hep insanımızın yüreğine dokunan çabalarımızın sonuçlarıdır.
Çalışanlarımıza bakış açımız gerek işçilerimizle, gerek memurlarımızla imzalanan sözleşmelerle sağladığımız iyileştirmeler de insana ve emeğe verdiğimiz değerin bir göstergesidir. Taşeron firmalar aracılığıyla çalışan işçilerimizin durumlarını iyileştirme çabalarımız da devam ediyor. 2015 yılı sonunda bu konuda da çok ciddi iyileştirmeler sağlamayı hedefliyoruz. Değerli meclis üyeleri, biz insanları seviyoruz. İnsanlarımızı seviyoruz. Her şey insanımızın mutluluğu için. 2014 yılı çalışmalarını içeren bu raporda yer alan bütün çabaların temelinde insan sevgimiz vardır. Sevginin olduğu yerde mutlaka başarı kendiliğinden gelecektir. Sizler gibi değerli üyelerden oluşan bu yüce meclis, önümüzdeki yıllarda da bu kente ve halkımıza çok daha güzel hizmetler kazandıracaktır. Ben buna yürekten inanıyorum. 2014 yılı faaliyet raporunu siz değerli belediye meclis üyelerimizin bilgisine sunarken yapılan hizmetlerde önemli katkı sunan tüm belediye meclis üyelerimize, daire müdürlerimize ve belediye çalışanlarımıza, bizlere her türlü desteği veren tüm kurum ve kuruluşlara, bizlere güç veren, hizmet ve çalışmalarımızda bizlere sabır ve anlayış gösteren, hep yanımızda desteklediğimiz aziz hemşehrilerimize en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlere de saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Gitmişti. Başkanımız da gerekli sunumu yaptı. Bunun üzerine konuşmak isteyen arkadaşlar.
Faaliyeti raporu olarak düzenlemiş olduğunuz kitabı bu şekilde bizlere sunup teslim eden, emeği geçen herkese teşekkür ederim. Bu güzel eserin tamamını okudum. Zaten denetim komisyonu üyesi olduğum için oluşan hesap hareketlerini daha iyi biliyorum. Ancak bu arada çalışma raporuyla beraber 2014 denetim raporu da hazır olmuş olsaydı, yaptığımız incelemeler ve sonuçlarını daha iyi irdeleyebilirdik. Kitabımıza baktığımda ağırlığı olan ve daha fazla sayfa tutan sadece Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nün hizmetleri olduğunu görüyoruz.
Bandırma'yı marka kent yapmak için ellerinden geleni de yaptıklarını zannediyorum. Ayrıca çalışma kitabımızın 2015 yılında daha ses getirecek ve ağırlığı olacak yatırımlarının ön planda olmasını ve seçim öncesi vaatlerin ivedilikle hayata geçirilmesini talep ediyoruz. Çalışma raporlarındaki analizlerimize gelince, Özel Kalem Müdürlüğü'nün bütçe ödeneği toplamındaki payı yaklaşık %4 civarındadır. Bu durumu incelediğimizde yazı işlerinin, hukuk işlerinin, basın ve yayının, imar işlerinin, insan kaynaklarının, sağlık işlerinin, sosyal yardım işlerinin bütçesinden fazla olduğu gözlemlenmektedir. Her bir kalemin kendine özgü görev ve sorumlulukları varken, özel kalemin sorumluluğunun bu kadar yüksek olmasını anlayamıyorum ve bizlere anlatılmasını istiyorum. Bunun dışında tahmin edilen 91 milyon 245 bin liralık gider ödeneği fazla bulunmuş olduğundan ve gelirlerin tahsilat bölümünde de sorun olduğundan gider bütçesindeki 19 milyon 134 bin liralık kısmı iptal edilerek gider kalemlerinin bütçeye olan yükünden vazgeçilmiştir. Çünkü çalışma raporumuzda gelirlerde bütçe tahmini 91 milyon 245 bin liradır. Toplam tahakkuk devreden gelir ile beraber 72 milyon 837 bin liradır. Ancak net tahsilatlarda sorun olduğu için 66 milyon 772 bin liralık gelir olarak gerçekleşmiştir. Tahsil edilemeyen 6 milyon lira farkı da bankadan kredi yoluyla alınıp yama yapılmıştır. Yani bütün ticari işletmelerin de sorunu olan tahsilat derdi Bandırma Belediyesi'nde de karşımıza çıkmaktadır. Ancak 2015 yılı için öngördüğümüz 109 milyon liralık gider bütçesi için gelirleri ne şekilde arttırıp bu bedeli tutturacaksınız bilemiyorum. Ama meclisten yetki alarak bir takım belediye mülklerinin satışı yoluyla ortaya çıkacak gelirler sizleri bir nebze olsun rahatlatacaktır.
Sayın Başkanım, 2014 yılı bütçe gelir hesap cetveli kalemlerinden bazılarının tahsilat oranları %50 ile 70 arasında kalarak gelir kaybı yaratmış olup belediyemizi zor duruma düşürmüştür. Örneğin bina, arsa, arazi, çevre temizlikte toplam tahakkuk 10,5 milyon lirayken gerçekleştirilen tahsilat 7,9 milyon liradır. Tahsilatı yapılamayan 2,7 milyon liradır. Bunun yanında belediye gelirlerinin azalmış olmasının nedenlerini incelemeye çalıştım. Ancak mahalli idarelerin kurumlar hasılatında 8,5 milyon lira bütçe tahmini yapılırken 16,5 milyon liralık hasılat gerçekleştiğini gördüm. Yani devletten aldığınız paylar azalmamış, aksine çoğalmıştır. Kitapta yazıyor Dursun. Peki. Ayrıca personel giderlerinde öngörülen 2014 yılındaki bütçe ile verilen ödenek 12 milyon 467 bin lira iken bütçe ödeneği toplamı 14 milyon 892 bin lira olarak gerçekleşmiştir. 2 milyon 425 bin lira fazladan gider olarak bütçede payını almıştır. Sayın Başkanım, bir iş yerinin açılarak ruhsatlandırması konusunda hiçbir sorun yok. Yani tahsilatları tam yapıyor ve ruhsatı veriyorsunuz. Ancak nedense ruhsat sahibi işletme hayata geçince ne işgal harcını, ne eğlence vergisini, ne kirasını, ne de ilan ve reklam vergisini tam olarak alamıyorsunuz. Yani belediye ile iş yapan sırtı yere gelmiyor. Bu tahsilatların yapılamayan miktarı 2 milyon 350 bin liradır. Dikkat çekici bir başka husus, taşıt parkındaki araçların sayılan yakıt ve bakım masrafları gözle görülür bir şekilde yüksek meblağlar tutmaktadır. Belediyemizin bazı iş kollarında giderlerini azaltmak amacı ile yapılan dışarıdan hizmet alımları aynı şekilde araç kiralama olarak da uygulanabilir. Özellikle binek otomobil şeklinde kullanılan araçların bir takım şahsi işlere kullanılmaması için GPRS sistemi uygulaması gündeme getirilmelidir.
Bu düşünce ve duygularla 2015 yılında yapacağınız faaliyetlerin 2014 yılında yaptığınız faaliyetlerden daha dolgun ve göze batar şekilde iz bırakır yatırımlarla gerçekleşmesini diliyor. AK Parti adına en derin saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Gündemimiz belediyemizin 2014 yılı faaliyet raporunun değerlendirilmesidir. Bu raporun içinde daire müdürlüklerimizin görevleri ve bir yıl içerisinde yaptıkları iş ve işlemler vardır. Bu iş ve işlemlerin hangi personelle, hangi araçlarla ve hangi kaynaklarla yapıldığı hepsini bu raporda bulabilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, bize sunulan bu 2014 raporundan anlıyoruz ki okuyanlar bilir ve başkanımızın sunumundan da anlıyoruz, kısa sürede güzel işler yapılmış, güzel başlangıçların temelleri atılmış ve hazırlıklar yapılmıştır. Değerli arkadaşlarım, günlük hizmetlerimizi iyi yapıyoruz. Bandırma'nın sorunlarını çözmeye çalışıyoruz. Bandırma'nın eksikliklerini tamamlamaya çalışıyoruz. Büyük ve yeni projelerle Bandırma'yı geleceğe hazırlıyoruz. Mevcut potansiyeli ve değerlerimizi akıllı projelerle kaynağa dönüştürüyoruz. Bu elde edilen kaynakları da Bandırma'mızın çağdaşlaşması, modernleşmesi ve yaşayanların mutlu edilmesi için hizmete dönüştürüyoruz. Değerli arkadaşlarım, bu dönem yeni bir olguyu, büyükşehir olgusunu yaşıyoruz. Bir kısım müdürlükler, iş ve işlemler kaynakları ile birlikte büyükşehire geçti. Bunlar haller, sebze ve meyve haliyle balık hali, İtfaiye Müdürlüğü, Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü, terminal, tır parkı, otobüsler, duraklar, Su Kanalizasyon Müdürlüğü, su isale hatları, Gönen Baraj Regülatörü, Tophisar Su Hatları, Temiz Su Arıtma Tesisi, su depoları ve bu müdürlüğe bağlı çok sayıda araç ve gereçler, mezarlıklar, gerçi mezarlıklar geri döndü ama kaynaksız olarak. Ayrıca İller Bankası paylarımızın %30'u Büyükşehir'e, %10'u Baski'ye geçmiştir. İller Bankası'ndan tabloda da göreceğimiz gibi 2013 yılında 38 milyon lira payımıza gelir düştüğünde 2014 yılında 19 milyon 705 bin liraya düşmüştür.
Buradaki 18 milyon 500 bin liralık fark ile Büyükşehir'e geçen müdürlüklerin 2013 toplam gelirleri 21 milyon lira, bir yılda İller Bankası'ndan aktarılan 19 milyon ile birlikte Büyükşehir'e 40 milyon TL geçmiştir. Bu kaynak ve paralar Büyükşehir'e geçmiş olmasına rağmen hiçbir şey Bandırma için Büyükşehir tarafından yapılmamıştır. Yine biz yapıyoruz. Kazılan yolları, durakları biz yapıyoruz. Köy yollarını yine biz yapıyoruz. Mezarlık hizmetlerini yine biz yapıyoruz. Belediyecilik bütçe işidir dedik. Hizmet gelirlere bağlıdır. Gelirlerimizin azaldığını tablolardan gördünüz. Ama Büyükşehir'e geçiş sürecindeki valiliklerde yapılan toplantılarda bize gelirlerimizin 2,5 kat artacağı anlatıldı. 2014 bütçesini de buna göre hazırlamıştık. Ama sonuçta hiç de anlatıldığı gibi olmadı. Bu sebeple ilk kez 2014 yılı bütçemiz açık vermiştir. <clears throat> 2008'de giderleri 15-16 milyon fark veren bütçe dönemimize geldiğinde 2009'da denk, 2010'da gelirlerinde 2011, 2012, 2013 yıllarında artı veren bir bütçeye dönüşmüş, devraldığımız borçların ödenmesinde kullanılmıştır. Böyle bir tabloya rağmen alnımızın akıyla gece gündüz demeden güzel Bandırmamıza hizmet vermeye devam ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, Bandırma Belediyesi çalışanları, işçisi, memuru, sözleşmelisi ve taşeron çalışanları maaşlarını tıkır tıkır alıyor. Sosyal haklarını, ikramiyelerini ve emekli ikramiyelerini hiç beklemeden alıyorlar. Bir de çevredeki belediyelere bakın. Bırakın ikramiyelerini almayı, aylarca maaşlarını alamıyorlar. İşçilerimizle yapılan sözleşme ile %19 küsur oranında maaşlarına zam yapılmıştır. Yine memurlarımızla yapılan sözleşme gereği maaşlarına aylık 450 TL sosyal denge zammı yapılmıştır. Taşeron firmalar aracılığıyla çalışan işçilerimizin durumlarını iyileştirme çalışmalarımız sürmektedir. Bandırma'ya hizmet için tüm kurum ve kuruluşlarla el ele vererek birlikte çalışıyoruz. Öğrencilerimizin çağdaş ve modern koşullarda eğitimlerine destek olduk. 2014 yılında okullarımıza 32 adet projeksiyon aleti hediye ettik.
Okulların bahçeleri ve çevre düzenlemelerinde parke taşı döşeme ve asfalt çalışmaları gerçekleştirilmiştir. Okul bahçelerinde temizlik çalışmaları yapılarak bahçelerinde peyzaj çalışmalarına destek sağlanmıştır. Camilerimize geride bıraktığımız yıllar içerisinde gelen tüm taleplere cevap vererek desteklerimizi arttırdık. Bizim yönetimimizde önceden olduğu gibi canlı, hareketli, cıvıl cıvıl, sosyal ve yaşayan bir kent olmaya devam ediyoruz. Bandırma, demokrasinin ve özgürlüğün kentidir. Çağdaş yaşamı benimseyen, sosyal yaşamı hareketli bir kent olmaya devam edecek ve Bandırmalılar yaşamlarından taviz vermeyecektir.